Herkese merhaba. Ben Esra. Şimdi bugün ilk defa alışveriş yaptığım Karaoklar Ekolojik Çiftliği'nden yaptığım alışverişim kargosu geldi. Onu açacağız. Bakalım sipariş ettiğim ürünler istediğim gibi mi ya da istediğim lezzette mi? Hep beraber açalım. Bakalım. Ürünler Manisa'dan geliyor. Yani normalde böyle bir sipariş vermem. Hani öyle ekolojik şeylere falan pek inanan bir insan değilim. Ama bu ürünün, daha doğrusu bu ekolojik çiftliğin kurulma hikayesi beni çok etkiledi. Yani bir denemek istedim. Bakalım ürünleri nasıl olacak. Hikayeyi de şey yapmak için, izlemek için link bırakırım aşağıya. Yani şu an videoyu çekiyorum ama yani aşağıya sonra eklenecek inşallah. Ha, sponsor falan zaten değil ki 46 ya da 48 abonesi olan birine kim niye sponsor olsun? İlk önce şöyle bir yazı var. Evet. Değerli dostum, ülkemizde 26 milyon dönüm tarım arazisi boş duruyor. Öte yandan da işsizlik var. Bizlerin ne yapıp ne edip model olması gerekir. Karaoklar Ekolojik Hayat Çiftliği bunun için kuruldu. Karaoklar Ekolojik uygulamasını Google Play'de indirebilir ya da Instagram'da da takip edebilirsin faaliyetlerini. Ben Instagram üzerinden de takip ediyorum. Bakalım. Yine böyle bir yazı var. Arı mu balı koydular diyor. Bakalım neymiş. Bunları sonra okurum. Köpük var şu an. İyi, bayağı sağlam paketlemişler. Koyayım şöyle. Ben bir tane doğal sirke sipariş vermiştim. Çok iyi yani, ürüne gayet güzel paketlemişler. Bunu nasıl açacağım onu bilmiyorum. Bir de patlaklardan koymuşlar. Patlaklar en sevdiğim. Bunları sonra patlatırım. Dursun kenarda. Bakın bu yanlış hatırlamıyorsam organik armut sirkesi. Zaten genelde organik olan sirkelerin içinde yani sonradan şey oluyor. Belli bir süre beklediğinizde sirke anası oluşmaya başlıyor. Evet, armut sirkesi. Bakın. Bunu koyalım şuraya. Yine iç badem sipariş vermiştim. Karaoklar iç badem. Bu reklam yapar gibi oldu ama gerçekten reklam değil. Şöyle.
Biraz pahalıydı. O yüzden 250 gram alabildim sadece. Ve ne sipariş vermiştim? Niye açamıyorum bunu ben? Evet. Bu da domates salçası. Yine ekolojik çiftlikten. Bakalım bunun lezzeti nasıl. Sipariş verdiğim ürünler bu kadardı. Gerçekten paketlemesi falan çok güzel. Beğendim. İnşallah tattıktan sonra da ürünleri beğenirim. Ama güzel görünüyorlar. Yani lezzetli görünüyorlar. Bakalım. Yani paketleme falan güzel. Böyle videolar görmek için bla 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 bla. Zaten gerisini biliyorsunuz. Öyle. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere başka bir videoda.